Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sade renk yazmalarınıza yakışacak iki renkte yapılan muhteşem sıralı ben buradayım diyen bir iğne oyası modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Evet, modelin yapımına geçmeden önce ilk defa benim bu videoyla ziyaret ediyorsanız, kanalıma geliyorsanız da kanalıma ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün yeni videolardan ilk sizlerin haberi olacaktır. Daha önce gelen videolarımı beğenen, yorum yapan, kendi sosyal medya hesaplarında benim videolarımı paylaşan herkese de sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Evet, dediğim gibi benim bugün sade yazmam bu şekilde vişne çürüğü rengi arkadaşlar. Hemen yazmamın kendi renginden olan vişne çürüğü rengimle bir de krem rengi kullanacağım arkadaşlar. Bu iki renkle muhteşem bir model bizi bekliyor. Hadi o zaman Bismillahirrahmanirrahim diyerekten renkli ipimi iğneme takıp geliyorum. Evet, ben ön hazırlık olarak bu şekilde zürafamı kendi aynı renginden yaptım arkadaşlar. Sizler de bu şekilde zürafanızı yaparsanız hem daha kolay bir yapımı olur hem de daha gösterişli bir yapımı olur modelinizin arkadaşlar. Evet, şöyle ilk baştaki zürafama ipimi bu şekilde sabitledim. Hemen yandaki zürafamıza tekrardan bir adet zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafamıza geri dönüyorum. Şöyle içerisine ipimizi geriye alıyoruz. Şöyle ortalı değil arkadaşlar. Biraz yana çekip bu şekilde ipimizi çekiyoruz. Hemen küçük bir pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepesinde bir düğüm oluşturuyorum. Ve bir tık genişiyle alttaki zürafamıza inişimizi yaptık. Hemen indiğimiz yere geri çıkıyoruz. Şöyle düğümümüzü atıyorum ve bir daha aşağıya iniyoruz. Gene bir tık genişiyle alttaki zürafamıza inişimizi yaptık. Şöyle iki düğümden oluşan bir yaprak yaptık. Hemen bir pırpır yapıyorum tekrardan. Pırpırımızın boyutunu şu şuradaki yaprağa göre ayarlayacağız. Hani küçük bir pırpır olmayacak. Bu şekilde.
Buradan alttaki zürafalarla devam ediyorum hemen. Birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamızı yaptık. Üçüncü zürafamı yaptım. Dördüncü, beşinci ve de altıncı zürafamızı yaptık. Bu bizim aradaki boşluğumuz olacak. Hemen bir zürafa daha yapıyorum. Yapmış olduğum zürafamıza geri dönüyorum. Dediğim gibi geri dönerken ortalı değil, biraz başladığımız yere yakın bir şekilde alıp ipimizi o şekilde çekiyoruz. Hemen küçük bir pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip düğümümüzü attık. Bir tık genişiyle alttaki zürafamıza tekrardan inişimizi yaptık. Tekrar indiğimiz yere çıkıyorum bu şekilde ve bir tık genişiyle tekrardan inişimizi yapıyorum. Evet. Burada pırpırımı tekrardan yapıyorum. Dediğim gibi pırpırımızın boyu yaprağımızla hemen hemen eşdeğer olacak. Evet, bu şekilde ara boşluk altı tane zürafa olacak. Yapraklarımızı bir de çiçek sapımızı yapacağız arkadaşlar. Ben bu şekilde devam edeyim. Sizler de devam edin. Daha sonra krem ipimizi iğnemize takacağız. Yuvalarımızı hazırlayacağız. Evet. Ben bu şekilde ipim bitene kadar alt zeminimi yaptım. Boşluklar da bu şekilde oldu arkadaşlar, sıklığı da. Şimdi krem ipimi iğneme taktım. Yaprağımızın yanındaki şu sap kısmına ipimizi sabitliyorum.
Şöyle iki kere dolayıp ipimi buranın içerisine sabitledim. Aynı yerin içerisine beş tane pırpır yapacağız. Birinci pırpırım. Şöyle boyunu ayarlıyorum. İkinciyi o şekilde aynı boyda çekiyoruz. Hemen üçüncü pırpırımı da yaptım. Dördüncü pırpırımızı yaptım ve beşinci son pırpırımızı aynı pırpırın içerisine yaptım. Bu şekilde. Şimdi burada ipimizi keseceğiz. Diğer yaprağın yanındaki pırpırımıza ipimizi sabitleyeceğiz. Fakat ben kesmeden şöyle geçiş yapacağım. Daha sonra bir makas yardımıyla ipimi ayıracağım. Evet, bu şekilde geçişimi yaptım. Geçişimi yaptıktan sonra ipimi ayırdım. Bu şekilde şimdi buranın içerisine aynı şekilde beş tane pırpırımızı yapacağım. Gene aynı büyüklükte beş adet pırpırımızı yapacağım. Bütün yaprakların yanındaki pırpırlarımıza krem rengi ipimizle beşer adet pırpırımızı yapacağız arkadaşlar. Üçüncü yaptım. Dördüncü yaptım. Beşinciyi yaptım. Evet, bu şekilde ben bütün pırpırlarıma beş tane krem renginden pırpır yapıp geliyorum. Sizler de yapın, ben de yapayım. Daha sonra renkli ipimizi tekrar iğnemize takıp gelelim.
Ben bu şekilde bütün krem rengi pırpırlarımı yaptım. Şimdi aynı renk ipimi iğneme taktım. En baştaki şu yaprağımızın en tepesine de ipimi sabitledim. Hemen şuradaki ilk pırpırıma, krem pırpırıma bir köprü oluşturuyorum. Şöyle ayarlayın. Köprümüzü oluşturdum. Bir tane boşluk bırakıyorum kremden. Tam ortasındaki krem rengini tekrardan bir adet köprü oluşturuyorum. Köprülerimizin boyutları aynı olsun arkadaşlar. Bir tane krem bırakıyorum. Sondaki pırpırımıza tekrardan köprümüzü oluşturalım. Şöyle ayarlayın. Aynı boylarda olsun. Hemen geriye çeviriyorum. Köprümüzün üstünden tekrardan bir tur gideceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tekrar ortadaki krem ipimize, pırpırımıza tekrardan şöyle ikinci turunu getirdik. Öbür köprümüzün üstünden aşacağız şimdi. Şöyle ayarlayın, çok gevşek kalmasın, tam boyutlarında olsun. Tekrar bu baştaki yaprağımıza ipimizi tekrardan köprüyü kuracağız arkadaşlar. Yani iki tur şu işlemi yapmış olduk. Hemen ters çeviriyorum. Şöyle daha anlaşılır arkadaşlar. Yani iki tur bu şekilde gelmiş olduk. Şimdi burada baştan başlıyoruz. Sık iğne yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle sırasıyla köprümüzün içerisini doldurana kadar sık iğnemizi yapacağız. Hani sizin köprünüzün boyuna göre arkadaşlar, ben şey yapmıyorum. Bir sayı vermiyorum. Burası sıkı sıkı dolana kadar bu işlemi yapacağız.
Evet, sırayla şöyle yaparken de sık iğnelerimizi birbirine tamamen yaklaştırırsak daha hoş bir görüntü elde ederiz. İlk yuvamızı sık iğne ile doldurduk. Şimdi şuradaki pırpırımızın içerisine çok sıkı bir şekilde giriş yapıyoruz. Şöyle iyice asılın, sıkı bir şekilde giriş yapın. Daha sonra diğer yuvamızın sık iğnesini yapmaya başlayalım. Evet, bunu da sıkı sıkı aynı öbürü gibi dolduracağız. Doldururken gene bu şekilde elinizle düzeltirseniz hoş bir görüntüsü olur. Şöyle elinizle düzelte düzelte sık iğnemizi düzgün bir şekilde yapalım. Şöyle dolduğundan emin olduktan sonra buradaki pırpırımızın içerisine gene öbürü gibi sıkı bir şekilde giriş yapalım ve diğer yuvamızı sık iğne ile dolduralım. Son yuvamızı da sık iğne ile doldurduk. Pırpırımızın içerisine burada da çok sıkı bir şekilde giriş yapıyorum.
Şimdi ipimizi hiç kırmadan şuradaki yaprağımıza, hemen yanındaki yaprağımızın tepesine ipimizi atıyoruz arkadaşlar. Şöyle ayarlı, ayarlayın ve çekin. Evet. Bu şekilde birinci modelimizi tamamladık. Şimdi buraya geçtikten sonra tekrar ilk pırpırımın içerisine yuvamızı yapıyoruz. Şöyle yuvamızı yaptık. Bir boşluk bırakıp diğer tam ortadaki pırpırıma tekrardan yuvamı yapıyorum. Bir boşluk bırakıp diğer pırpırıma tekrardan yuvamızı yapıyoruz. Geriye dönüyorum. Yuvalarımızın üzerinden tekrardan gideceğiz. Yani ikinci bir turu yapacağız. Hemen birinci yuvamı tekrarladım. İkinci yuvamızı bu şekilde tekrarladık. Yaprağımızdaki yuvamızı da tekrar üzerinden yaptık. Geriye çeviriyorum modelimizi. Şöyle iki tur yuvamızı yapmış olduk. Şimdi sık iğne ile devam edeceğiz. Tekrardan bütün yuvalarımızı sık iğne ile boşluk koymadan devam edeceğiz. Aynısı olduğu için ben kamera arkasından yapayım. Hem de biraz ilerleteyim modelimi. Sizler de yapın. Daha sonra şöyle çoklu halini görelim. Videomuzu bitirelim inşallah. Evet, ben modelimi bu şekilde ilerlettim arkadaşlar. Modelimizin duruşu bu şekilde olacak. Evet, sıralı, şahane duran bir model halini aldı. Evet, ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yapımı da öyle çok zor değil arkadaşlar. Sadece şu üstteki sık iğneler biraz oyalıyor. Değilse gayet kolay ilerleyen bir model oldu.
Evet, ilk defa bu videoyla kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma destek amaçlı ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün yeni videolardan ilk sizlerin haberi olacaktır. Zaten kanalıma gelmişseniz videolarımı izleyip beğenip yorum yapıyorsanız da hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Bugünlük de modelimiz bu oldu. Yeni modellerimizde, yeni videolarımızda tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.